Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Kur'an-ı Kerim kelime mealinde 455. sayfadayız ve bu sayfa Sad suresinin 43. ayeti kerimesiyle başlıyor. Ve vehebna, ona armağan ettik. Hazreti Eyyub aleyhisselam'dan bahsediliyordu. Lehu, ona, değil mi? Ehlehu, ailesini ve mislehum, ve onların bir mislini, me'ahum, onlarla beraber, rahmeten, bir rahmet olarak, minna, bizden, ve zikra, ve bir hatırlatma ve bir ibret olarak, li ulil elbab, yani akıl sahiplerine bir işte ibret olarak. Ve huz, al, bi yedike, eline al, dığsen, bir demet sap al, fadrib, vur, bihi, onunla, ve la tehneth, yeminini bozma. Bu hanese yehnusu, yemini bozmak. İnna, gerçekten biz vecednahu, onu bulmuştuk, sabiran, sabreden bir kul olarak bulmuştuk. Ni'mel abdu, o ne güzel bir kuldu. İnnehu, o daima evvab, bize dönerdi, bize başvururdu, bize işte niyaz ile bize dönerdi. Vezkur, ve hatırla, an ibadena, kullarımız İbrahim'e, İbrahim'i ve İshak'a ve Yakub'a ve Yakub'u ulil eydi, evet, güç sahibi, kuvvet sahibi, vel ebsar, ve basiret sahibi olan İbrahim, İshak ve Yakup kullarımızı an hatırla. İnna, elbette biz ehlesnahum, onları ihlaslı kıldık. Bi halisatin, samimiyetle, ihlasla, zikra, zikret dar, ahiret, bakın buradaki dar ahiret yurdu demek. Ahiret yurdunu hatırlayarak veya ahiret yurdu düşüncesiyle halisane, samimiyetle onları ihlaslı kıldık. Ve innehum, ve onlar, indena, bizim yanımızda, leminel mustafayne, seçkinlerdendir, el ahyar, evet, hayırlı seçkinlerdendir. Vezkur, ve an İsmail'e, İsmail'i, vel Yesa'a, ve el Yesa'yı da an, ve zel kifil, ve zülkifli de, ve küllün, hepsi de minel ahyar, iyilerdendir. Hâzâ, bu zikrun, bir hatırlamadır, bir zikirdir. Ve inne, gerçekten, lil muttakîne, sakınanlar, korunanlar için vardır. Le husne, güzel meab, bir gelecek vardır. Cennati adnin, adin cennetleri, müfettahaten, açılmıştır. Lehum, onlara, el evvab, kapıları açılmıştır. Müttekiine, yaslanırlar, fiha, orada, yed'ûne, isterler, fiha, orada, bir fakihetin, meyve, kesiratin, birçok meyve ve şarap ve içecek isterler.
Ve indehum ve yanlarında vardır. Kasıratu, evet, diken, eşlerine diken, ettarfi bakışlarını, etrab, yaşıt, evet, yaşıt dilberler, yaşıt huriler vardır. Hâzâ, işte budur. Ma tu'adûne, size söz verilen, li yevmil hesab, hesap günü için size vaat edilen. İnne doğrusu hâzâ bu le rizkuna, bizim rızkımızın ma yoktur, lehu onun min nefat, hiç bitip tükenmesi yoktur. Hâzâ bu böyledir ve inne ve şüphesiz littâgîne azgınlara vardır, leşerre en kötü meab bir gelecek vardır. Cehennem yaslavnaha oraya girerler. Febi ise ne kötü el mihad bir döşektir. Hâzâ işte felyezûkûhu onu tatsınlar. Hamimun kaynar ve gassak ve irinli kokuşmuştur. Ve âharu daha başka vardır min şeklihi ona benzer ezva çeşit çeşit azap vardır. Hâzâ işte şunlar fevcun bir gruptur. Muktehimun cehenneme girecek. Me'akum sizinle beraber cehenneme girecek bir gruptur. La merhaben merhaba yoktur bihim onlara. İnnehum onlar salu gireceklerdir. Ennar ateşe gireceklerdir. Kalu dediler ki bel hayır entum asıl size la merhaben merhaba yoktur bikum size entum siz kaddemtumuhu bunu bize getirdiniz, önümüze getirdiniz lena bizim febi ise ne kötü el karar bir duraktır orası. Kalu dediler Rabbena Rabbimiz men kaddeme lena kim bunu bizim önümüze getirdiyse hâzâ bunu feziduhu ona artır azaben azabı dı'fen bir kat daha artır finnar ateşteki azabı. Evet, burada sayfa bitiyor. İnşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.